Veya gidin bana, bana barışsın veya al bu ses kaydımı ona at veya al şu konuşmamı ona at dedim mi şu ana kadar bir gün olsun? Demedim.
Diloş.
Demediysem siz de yapmayacaksınız. Karışmayın. Zoruna giden ne? Şimdi senin ne zoruna gitmiş triplere giriyorsun? Hayırdır? Zoruna giden ne?
Aman boş ver bacım, takma ya sen onu.
Abla yok yani bak dün birinin birinin numara biri dün bir numara lazımdı. Birilerini savcılığa vereceğim kızlar. Birini arattırdım, dedim ki ara bana bu numarayı versin rica ediyorum. Savcılığa vereceğim. Yani ben ilişkimle alakalı sizi araya koymamışım. Koymam da yani. Yapmam. Sen o dünkü meseleyle bu meseleyi bir mi tutuyorsun şimdi? Bana yazmış ki e sen dün bizi araya koyarken numarayı isterken iyiydi de şimdi mi kötü olduk? Bu ne biçim bir konuşma tarzı?
Kim aldı? Sen mi aldın?
Bu ne terbiyesizlik?
Nereye aldın?
Buyla bu konu bir mi?
Pelin dedi verdi.
Tamam.
Bu konuyla sen bu konuyu bir mi ediyorsun?
Emre teşekkür.
Ya gel de şu kelimeye kızmayın. Bana diyor ki sen dün numarayı isterken iyiydi de şimdi mi kötü olduk? Sen ne biçim konuşuyorsun?
Kim kim kim? Esra abla mı?
Yani sen dünkü meseleyle bu meseleyi nasıl bir tutarsın? Kızlar dün birilerini savcılığa vereceğim, numara lazımdı. Ben de birilerini araya koyduk. Esra dedim ki onu ara, hani numarayı versin, savcılığa vereceğim, polisler numarayı istiyor. Tamam, bu normal bir şey. Olabilir. Ama ben ilişkimle alakalı seni ne zaman araya koy? Şimdi bana diyor ki ey sen dün numarayı isterken iyiydi şimdi mi kötü olduk? Ha gel şu kelimeye de kızma.
Çok ayıp.
Ne kadar ay, bu ne terbiyesizce bir konuşma tarzı.
E sonra barışıyorsunuz. Boş ver abla ya, yayında tartışmayın.
Bence değil her şeyde şey yapın ya.
Konuşursunuz özelde.
Öz aynı arkadan konuşursunuz. Gerek yok. Herkes her şeyi bilmesin.
Diyor dün biz o ara, aracılıkla e, numara isterken hiç şimdi kötü. Sen o konuyla bu konuyu bir mi tutuyorsun şimdi? Zorunuza niye gidiyor size haber getirmeyin dediğimde? Şimdi senin ne zoruna gitmiş buradan sen beni çileden çıkarıyorsun? Senin amacın ne? Ne zoruna gidiyor? Ne? Ne sen ne zoruna gidiyor sen bunları bana yazıyorsun? Zoruna giden ne? Ben senin ilişkine karışmıyorum bile lan. Adam beni arıyor, kapatıyorum lan suratına, konuşmuyorum seninle alakalı. Ben kimsenin ilişkisine karışmıyorum bu hayatta. Ayıp ya. Ben hiçbir zaman kimsenin ilişkisiyle alakalı konuşmuyorum. Karışmıyorum bile. Diyor biz Zorla ne küfür, küfür mü etmişim, sizi rezil etmişim? İsim mi vermiştim? Zorla diyorsun ki illa ismimi verin. Godfather teşekkür ederim Godfather.
Kendi kendine açıkladı.
Ver.
Burnumdan getirdiler ya.
Yazsınlar boş ver ya, sen sıkıntı yapma kendine, niye kendini niye sinir hastası ediyorsun?
Akşam Ahmet bana
Onlara sinirlen. Sen çoluk çocuğun var, boş ver, sen bırak.
Gene dondu zaten.
Dur.
Ben senin adını vermemişim, bir şey yapmamışım.
Gördüm.
Evet vermedi vermedi.
Ben akşam adlarını verdim mi kimsenin?
Asla asla.
Dedim ki ablalarına, kardeşlerine bana haber yollatma.
Evet.
Kim senin adını vermiş de sen rezil olmuşsun? Ben demişim ki ablalarına, abilerine bana, ablalarına, kardeşlerine haber yollatma. Senin adını veren oldu mu sen kendini ortaya attın şimdi diyorsun ki bizi rezil ettin. Kim senin adını verdi burada? Erol Godfather teşekkür ederim. Kızlar ben akşam kimsenin adını verdim mi yayında? Ben kimin adını verdim akşam? Hiçbirinin adını verdim mi ben akşam? Dedim mi Esra veya şu veya bu veya şu? Hiç kimsenin adını bile vermedim ben akşam. İkide bir bu da donuyor. Erol teşekkür ederim. Donuyor ikide bir. Miram teşekkür ederim. Erol Miram teşekkür ederim.
Biri yazmış Esra'yı niye burada rezil ediyor?
E tamam da burada bana yazmış.
O kendi kendini rezil etti.
Yani ben sinirlenmeyeyim de ne yapayım? Biliyorlar ki ben yayındayken yani bana bir şey yazmayın ben patlıyorum.
Esra kendini rezil etti.
Benim gibisin yemin ederim.
Yani illa bana yüz kere demişim ki beni yayında kışkırtmayın.
Bu TikTok'takilerin hepsi böyle.
Evet.
Ben de böyleyim.
Olmaz o yanlış.
Bak modumu düşürüyorlar, yayını kapatasım geliyor. Bağırıyorum, çağırıyorum, sinirleniyorum.
Ekranda diye bir kadın var.
Yüz kere demişim ki beni yayında kışkırtmayın.
Evet, bir de modunu düşürüyor insan. Mod...
Hem modumu düşürdüler. Bak şu an yani bütün misafirlikteyim. Yani burnumdan getirdiniz.
Akşamdan beri hep o, o çıkıyor, bu çıkıyor, onu diyorlar, bunu diyorlar.
Tamam da ne özelden abi misafirlikteyim biliyorsunuz. Yayındayım kendimi tutamayacağımı biliyorsunuz. Modumun düşürdüğünü biliyorsunuz.
Yıllardır seni tanıyorum.
Yani derdiniz ne?
Gel aşkım.
Çekemiyorum ben, çekemiyorum.
Donmuyor değil mi abla şu an?
Güzel olmuş değil mi?
He, çok güzel olmuş. Güzel, çok güzel. Ben çok beğendim. Ama bu kısadır herhalde. Ben de istedim aslında.
Bir de kalkıyor onları koruyor. Yok efendim dün birinin aracıyla numara isterken iyiydi de alalım derken bir şey yoktu.
Ben mesela böyle alsak şey, tişört gibi alsak fazla yakışmaz çünkü.
Şimdi mi ses kaydı olayı oldu? Ben kalkmışım size demişim ki kalkın beni onunla, onunla mı barıştırın? He?
Ay atlet türü.
Sizden bir şey mi istedim kendimle özel alakalı?
Aynen öyle, evet.
Erol teşekkür ederim Erol. Ben sana dün kalk beni barıştır veya kalk benim numaramı ona ver veya kalk beni arasın veya kalk konuşalım veya beni barıştır diye bir şey mi söyledim ben sana dün? Veya o ablaya. Savcılığa vereceğim birilerinin numarası lazımdı. Kalktım dedim ki numarayı isteyin. Ben ne zaman size bir gün olsun demişim ki kızlar kalk beni barıştırın veya barışalım veya bunu yapalım veya şunu yapalım. Ne zaman sizi araya üçüncü kişileri araya koymuşum? Akrep teşekkür ederim. Biliyorlar ben yayındayım. Yayında ya moralimi düşürecekler. Ya misafirlikteyim ya misafirlikte rezil olacağım. Ya da diyorlar ki Hülya Hülya kalk isim söyle. Ben senin adını vermemişim. Kalkıyor diyor ki beni yayında rezil etti. Kim senin adını vermiş?
Herkes kendini biliyor.
Kendi kendini rezil etti.
Kim senin adını vermiş? Ben akşam sizin adınızı mı verdim? C harfi teşekkür ederim. C kurban verin. Akrep teşekkür ederim. Bir de kalkıyor diyor ki e dün milletin aracıyla bir şey isterken iyiydi de şimdi sen o zaman sen de numarasını isteseydin. Sen hangi hakla bana bunları yazıyorsun? Sen neyin kafasını yaşıyorsun da bunları bana yazıyorsun? Yani bu ne, ne biçim bir konuşma tarzı? Ben kalk beni onunla mı barıştır dedim de kalkıp sen bunları bana yazıyorsun.
Hanımefendi bu ürünün devamı yok.
Erol teşekkür ederim. Demiş ki bizi aramızda rezil ettiniz.
Öbür büyüğünü sattın mı Bekircan?
Araya girmeyin bacım.
Onda bir tane daha var.
Araya girme bir gün olsun sana araya gir demiş miyim? Kalk buna haber yolla demiş miyim? Kalk. Ne zaman sizden üçüncü kişileri araya koydum? İşte daha önce de size dedim ki üçüncü kişiler araya girmesin istemiyorum.
On tek numara sattın mı?
Ne zaman dedim bunları?
Aleykümselam.
Yok çay, çay içelim öyle gidersin.
Getirdiler. Yok kız içmeyin, ben gideyim valla.
Yok yok çay içmeden bırakmam seni.
Ay ne alaka? Bağıracaksan bağır.
Benim var ya benim hiç benim hiç şansım bilerek
Ama görmüyor musun, burnumdan getirdiler ya.
O zaman bağıracaksan bağır burada da.
yapıyorlar. Ben bizim burada sıkıntımız yok.
Bizim burası şey değil, bağır. Polis, polis maçı.